Müsait misin?
Senin içinse her zaman.
Keyfin yerinde bakıyorum.
Neden olmasın? Hayat bazen insana çok cömert davranıyor. Bu sefer sıra bende demek ki.
Ebru'yu söylüyorsun galiba.
Ebru Aslı fark etmez. Aslı kaldı ama Ebru babası Şahin gibi cehennemi boyladı. Hepsinden önemlisi Ferhat'ın gözünde aklandım. Eminim bundan sonra tıpkı eskiden olduğu gibi uzayan kolum, sıkılan yumruğum olacak Ferhat. Ben de sana daha fazla vakit ayırabileceğim.
Her şeyi lehine çevirmeyi biliyorsun. Belki de o yüzden sana bu kadar aşığım.
Artık işimize gücümüze bakabiliriz.
Bakalım tabii. Zaten o kadar ihmal ettin ki. Başkanlık seçiminden çekilince dedim ki eyvah. Her şeyi bırakıyor. Emekliye ayrılacak.
Benim emekliliğim Karacaahmet'te olur. Ya da Zincirlikuyu.
Allah korusun.
Şu düğün hazırlıklarını biraz hızlandırsak. Çabuk olsun diyen sen değil miydin?
Namık ben e, küçük sade bir tören istiyorum.
Fark etmez, nasıl istiyorsan.
Her zaman gittiğimiz otelin rufunu tutalım diyorum. Bir de oda tutarız. Zaten bu kadar işin gücün arasında bir balayı hayali falan kurmadım. İş çevresinden kıramayacağımız bir on beş yirmi kişi. Bir de işte ailen.
Artık onlar senin de ailen. Hoş bazen beni de çileden çıkartıyorlar ama insan ailesini seçemiyor işte.
Evet. De benim canımı sıkan bazı şeyler var.
Neymiş onlar?
Canım.
Kusura bakma Gülsüm, biraz geciktim. Çıkalım mı?
Çıkalım.
Çıkın çıkın. Artık nerelere gidiyorsanız.
Geç kalmayız.
Yok canım. Gezin gezebildiğiniz kadar. Tövbe tövbe.
Hadi Gülsüm.
Dert bir değil, iki değil. Bunlar bir hava, İdil Hanım bir hava. Namık desen kuyruğu iyice kaptırmış gitmiş. Ho, kime anlatıyorum Yeter Hanım? İdil diyorum. Kadın aldı başını gidiyor diyorum.
Duyuyorum abla, duyuyorum.
Duymuşmuş.
Dertleniyordun. Abla bir çare bul. Bu kadın başımıza dert olacak diyordun. Ha?
Dediklerim çıktı işte.
Evet, haklı çıktın. Da bundan sonra ne yapacağız onu de bana. Kadın hamile dedik. Gerekirse düşürtürüz çocuğu. O çocuğu doğurursa halimiz duman dedik, değil mi? Bu kadının böyle evde gerine gerine dolanmasına müsaade mi edeceğiz şimdi?
Etmeyeceğiz tabii ki.
Ee, nasıl olacak bu iş? Artık kadını tehdit mi edersin? Namık'la mı konuşursun? Ne yaparsan yap. Zaten yeterince geciktik. Hallet şu işi.
Oh, darlandım abla.
Kızına da göz kulak ol. Ya evlendir diyorum, dinlemiyorsun beni.
Sen de kızına göz kulak ol. Evlendirdin ama hiçbir şey değişmedi.
Neden Namık? Herkes evini yerini bilsin.
Biraz sakin olsan. Zamanla hallolur. Evleniyoruz deyeli daha ne kadar oldu? Şimdi kalkın taşınıyorsunuz desek yakışık almaz.
Ben kimseyle aynı evde yaşamak istemiyorum Namık. Özellikle de Yeter'le.
Farkındayım, canını sıkıyor. Ama ben sana söylemiştim. Yeter'in üstüne gitme demiştim. O susmaz demiştim.
Mesele bu mu yani?
Bu tabii.
Hayır, bu değil. Yeter senin ilk aşkın Namık. Oğlunun annesi. Meseleye bir de benim açımdan bakar mısın lütfen?
O mesele yıllar öncesinde kaldı İdil. Benim için bitti.
Bir erkek için bitmiş olabilir. Ama ona bir oğul vermiş ve bu kadar büyük bir sırrı yutup oturmuş bir kadın için asla bitmez.
Boş yere vesvese yapıyorsun. Yeter için de bitti. Onun tek derdi oğlu.
Öyle veya böyle. Yeter istediği kadar inkar etsin. Bu benim bundan rahatsız olacağım gerçeğini değiştirmiyor. Ya onlara bir ev aç, Yeter, Gülsüm, hatta Ferhatlar çıkıp gitsinler ya da biz gidelim. Böyle üst üste yaşamak zorunda değiliz.
Dur dur ben açarım. Yok, açtım açtım. Canım benim. Güzel kuzum. Nereye gidiyoruz biz?
Artık kimsede kapı çalma adeti kalmadı galiba.
Ne yaptın oğluma? Ha? Ne yaptın?
Yiğit'i kastediyorsan Ferhat da aynı teraneyle dikildi karşıma, ona da cevabını verdim. Oğlunu hiç istemediğim halde o delikten kurtarmaya çalışıyorum. Ferhat istedi diye.
Ben sana neden inanamıyorum peki?
Bu konuşma saçma sapan yerlere gitmeden lütfen çık yeter. Oğlunu içeriden kurtardığım zaman bana karşı mahcup olursun.
Şu hayatta karşısında mahcup olacağım en son insan sensin Namık. Senin gibi yalancı, gizli kapaklı işler çeviren, insanı sırtından bıçaklayan bir insan karşısında zerre kadar utanmam ben.
Çık lütfen yeter.
Biliyorsun değil mi? Bir gün her şey ortaya çıkacak. Ne sen ne ben engel olamayacağız buna. Bak, Ferhat'ın babası olduğun böyle fısıltı gibi yayılmaya başladı. Gün gelecek, Necdet'i senin öldürdüğünde ortaya çıkacak. Bakalım o zaman böyle böbürlene böbürlene konuşabilecek misin? Hatta hayatta olabilecek misin? Emin olamıyorum.
İyi. Her şey çıksın ortaya bakalım. Ama ben giderken seni de götürürüm yeter. Sen de benim sırdaşım değil misin? Bu pis gerçekleri yıllarca beraber saklamadık mı? Sen kendini sütten çıkmış ak kaşık mı zannediyorsun?
Ben kader kurbanıyım Namık. Sense beni ilk gördüğün gün o kaderi yazan adamsın. Günahın büyüğü senin boynunda.
Çık dışarı yeter.
Ne oluyorsunuz yine Namık?
Bir şey yok hayatım.
Nasıl bir şey yok ya? Yeter. Farkında mısın? Senin olduğun yerde sürekli bir gerilim var.
Sen her şeye burnunu soktuğun için olabilir mi acaba? Ha? Ya da sürekli ortalıkta dolaştığın için?
Yeter, çıkar mısın dışarı?
Yani sıkılmadın mı böyle yaşamaktan? Kadın sürekli sorun yaratıyor ya. Bundan besleniyor resmen.
Yiğit'e üzülüyor. Ben yardımcı olmuyorum sana. Büyütme.
İyi de onun bu istekleri, atarları bitmeyecek ki. Bugün Yiğit'le, yarın başka bir şeyle geçecek karşına. Bitmeyecek yani. Def edelim gitsin başımızdan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.